Birlik, beraberlik ve uzlaşı mesajları verdiniz. Aslında çok da güzel konuştunuz. Fakat onca bu uzlaşı mesajına rağmen ilk meclis toplantısında iktidar grubu olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin %37 olan temsiliyet hakkını %25'e kadar düşürdünüz. Bizde nasıl başlarsa öyle gider diye bir deyim vardır. Siz maalesef en başından bu adil olmayan uygulamaya itiraz etmediniz. 2009 yılından beri 5 kişi olan ihtisas komisyonları, üstelik nüfusu 500 bini aşmış olan ilçemizde hakkaniyetsiz bir uygulamayla 4 kişiye düşürülerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin temsiliyet hakkı azaltılmıştır. Hakkı azaltılan sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, bizlere oy veren ve vermeyen tüm muhalefet partilerinin burada gözetim ve denetim yetkisi yok sayılmıştır aslında. Siz bu uygulamaya karar verdikten sonra biz diğer belediyelerdeki komisyonlara bir bakıverdik. Evet, genelde komisyonlar ya 3 ya da 5 kişiden oluşmaktadır. Mevzuatın bize dediği gibi ihtisas komisyonları en az 3, en fazla 5 kişiden oluşur. Zaten 4 kişi olan bir komisyonda mutlak karar almanın da imkanı yoktur. Birlik, beraberlik ve uzlaşı mesajlarınızdan sonra bu tavrınız bizi fazlasıyla üzmüştür. Şimdi diyeceksiniz ki İBB Meclisi'nde de biz 9 kişi teklif ettik, siz 8 kişide karar kıldınız. 1. AK Parti grubunun İBB Meclisi'ndeki üye sayısı oranı %40 olup ihtisas komisyonlarında ise temsil hakkı %38'dir. Hemen hemen aynı oranda korunmuştur yine. 2. Bizim ilçemizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin temsiliyet hakkı %37'den %25'e kadar düşürülmesi oransal bazda çok büyük bir hak kaybı yaşatmıştır. Şöyle ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendi grubunu kurmasını bir kenara bırakın, sadece bir meclis üyesinin partinizden istifasıyla bile 4 kişilik komisyonda sayılar 2-2 olacaktı. Bu sene böyle olsun, seneye bakarız demenizdeki sebep de bu olsa gerek. 3. İBB Meclisi'nde ihtisas komisyonları geçen dönemden zaten 8 kişiyken yine aynı sayıda devam etmiştir. Bizim ilçemizde ise her sene her dönem 5 olan ihtisas komisyonları sayısı bu dönem bu sene hakkaniyetsiz bir şekilde 4 kişiye düşürülmüştür. O yüzden şimdi siz de böyle yaptınız, siz de şöyle yaptınız demeye kalkmayın. Bir tarafta her partiye uygun bir temsiliyet hukuku var, bir tarafta ise hakkı neredeyse büyük oranda azaltılan bir siyasi parti var. Bir tarafta oyunu kurallarını değiştirmeyen bir parti var, bir tarafta da karşı tarafın hakkını nasıl azaltırım diyen bir parti var. Sayın Başkan ve Sayın İktidar Grubu, maalesef mutluluğun şehri bu şekilde olmaz. Eğer mutluluğun şehri Başakşehir olacaksa öncelikle bu adaletli olur, vicdanlı bir yönetimle olur, nispi çoğunluğa uygun uzlaşıyla olur. İster iktidarda, ister muhalefette olsun herkese saygı duymakta olur.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Üç.